Merhaba arkadaşlar, Ekmekstar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik, çok kolay, hemen misafirinizin geldiğinde hemen yapacağınız, çocuklarınızın da çok seveceği bir kek tarifiyle geldim. Evet, hemen tarifine geçelim. 4 yumurta kırdıktan sonra 2 bardak toz şekeri koyuyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Evet, çırptıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Arkadaşlar, evet, sütümüzü koyduk. Yağımızı ilave ettik. Yağımızı ilave ettikten sonra bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Burada püf nokta sadece 2 paket kabartma tozu kullanacağız. Onu şöyle hafifçe karıştırdıktan sonra ölçüsü de belli. 4 bardak un koyacağız. 2 pakette kabartma tozu koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bunu tahta kaşıkla güzelce, artık çırpmıyoruz, tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra yağlamış olduğumuz tam 4 bardak un koydum arkadaşlar. Ölçüsü birebirdir. Yağlamış olduğumuz borcama büyük bir kısmını döküyoruz kekimizin. Eğer arzu ederseniz tamamını dökersiniz. Ben içerisine biraz kakao karıştırdım. Kakao koydum. Onu da şöyle karıştırdıktan sonra çatalla üzerinde gezdirdim. Hiçbir şey olmuyor. Pratik 5 dakikada yapabileceğiniz abla keki. Bu benim ablamın vermiş olduğu bir tarif. Çok çabuk yapılan, içine ceviz koyduğunuz zaman da acayip güzel oluyor. Biliyorsunuz ceviz, üzüm keklere çok yakışıyor. Evet, böyle karıştırdıktan sonra 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Biraz uzun pişiyor arkadaşlar. Arada bir kürdan testi yapın. 35-40 dakikada pişiyor. Fırınınızın durumuna göre de ayarlarsınız. Kekimizin kabarıklığı böyle gördüğünüz gibi pamuk gibi, o kadar güzel, hiç de bayatlamıyor. Çok beğeneceğinizi umduğum bir kek oldu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz içi de yumuşacık. İçerisine ceviz, üzüm atarsanız tabii çok daha güzel oluyor. Tabii bu benim kendi fikrim. Bazıları hiç cevizden hoşlanmıyor, üzüm sevmiyor. Ama çikolata parçası da çok yakışıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yorum yaparsanız da çok sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.